Ben zor bir insan değilim aslında. Herkes gibi doğrularım ve yanlışlarım var. Kimsenin oyuncağı değilim. Kimseye muhtaç da değilim. Kendimi başkalarından üstün gören biri de değilim. Kulak asmıyorsam atık etrafıma, bu kendi isteğim değildir. Her duyduğuma inanılmayacağını Bu güne kadar kanlıklarım öğretti Geri duruyorsam insanlardan Korkuyorsam anlatılanlardan Bu benim suçum değil Herkesi kendim gibi görmeyeceğimi Bana insan sandıklarımı öğretti Geç de olsa dersimi aldım hayattan Soğudum dost sandıklarımdan Her uzatılan el tutulmazmış oysa Bunu da bana en sevdiklerim öğretti Yaşamak zor değilmiş aslında Zor olan kimseye güvenmeden yaşamakmış Sırtını yasladığın duvarın altında ezilmekmiş zor olan. Bunu da bana dost sandıklarım öğretti. Yalnızmışım çıktığım her yolda. Tutunduğum her insanda bir yara daha buldum. İnanmıyorsam artık vuslatlara, bunu da bana bekler, gitmez sandıklarımı öğretti. Dünya boş, beklentiler boşaymış. Hiçbir şeyin değeri olmadığını, aslında hiçbir şeye gücümüzün yetmeyeceğini, o dert sandıklarımızın aslında hiç olduğunu, yıllar geçtikçe toprağa verdiklerimi öğretti. Bak bu haberli kerim öğretti. <laughs>